Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Car Simulator ikiye devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ee, bugün gereksiz arabalarımızı satacağız. Bu gerekli. Offroad arabası tabii ki de. Bunu satacağız. Evet. Abi satış noktası neresi diye bir bakacağız şimdi. Bir dakika. Satış noktası şurası. Bir, oğlum bir araç açılmış lan. Evet, ikinci el pazarı tabii ki de orası. Bir dakika. Lan, dur. Neyse, yerini biliyorum. Şimdi doğru ikinci el pazarına gidiyoruz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hmm, şimdi haritaya bakayım. Tamam. Evet, satış şeyi bu. Satış işareti. İşareti. Evet, şimdi satış işaretine doğru gidiyoruz. doksan altı binim var. Çok var. yirmi araç taslağı var. yüz araç taslağına ulaşınca yeni bir video çekebilirim belki. Şöyle bir silah nerede yok. Üstüne güzel. Satmasam mı ne acaba bunu? Neyse, satacağız. Mecburen hiç kullanmadığımız için satıyoruz. Yoksa satmazdım. Şimdi hemen şuradan girelim. Hmm, evet. Satıyoruz. altmış üç bin. Güzel para lan. Tamam. Sattım gitti. Bunun fiyatı kaç lira diye bakayım. on altı bin. Bayağı var. Bayağı şey ya. Ucuz veriyor. Şimdi başka gereksiz araba var mı? Bakayım. Bakalım bakalım bakalım. Şurada. Benim şurada bir tane. Şuradakilere bakalım. Evet. Buradakiler zaten şey, benim arabalarım, bunları satamam. Bunlar çok önemli arabalarım. Şunlardan bakalım neler varmış.
Ee, evet şimdi Golden satmayacağım. Hiçbirini satmayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video burada sona eriyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.